Selamünaleyküm hanımlar. Zarif Oyacı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için kendi tasarladığım ve benim çok hoşuma giden ve çok farklı bir modelin yapımını anlatmaya çalışacağım. Bu modeli ilk defa göreceğinizi düşünüyorum arkadaşlar. Bu şekilde gerçek bir karanfil kullanarak mis gibi kokan yemeniler yapacağız. Şimdi hemen videoya başlamadan önce sizden ricam lütfen kanalıma abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Ayrıca videolarımı beğenerek beğen butonuna basarak bana destek olabilirsiniz. Abone olduktan sonra da bildirim zilini açarsanız her gün yayınladığım yeni videolardan anında haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi hemen bu güzel modelimizin yapımına başlayalım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar çift düğüm attım ve ipimi sabitledim. Bir zürafa atlayıp bir yuva oluşturuyorum. Sonra yuvamın içine ipimi bu şekilde geri dönder, döndürüyorum. Şurayı da düzelteyim. Evet. Şimdi geri döndüğümüz noktada ilk önce bir tane pırpır yapıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde pırpır ve yanına küçük bir zürafa. Zürafamın içine ipimi bu şekilde geri döndürdüm. Yukarı çıkardım. Şöyle kamerayı biraz daha yakınlaştırayım. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Sonra şimdi bunun içine bir pırpır yapıyorum bakın. Ve buraya bir zürafa. Ve tekrar son yaptığım zürafanın içine ipimi geri döndürdüm. Ve onun içine bir pırpır yapıyorum. Ve sonra bir zürafa. Tekrar içine geri dönüyoruz.
İçini pırpır ve zürafa <clears throat> doldurarak yapıyoruz arkadaşlar. Yanda altı tane pırpır olana kadar bu işlemi devam ettireceğiz. dört tane oldu bakın. Beşinciyi yapıyorum. Şimdi altıncıyı yapacağım arkadaşlar. Şurada ipi düzeltelim. <clears throat> Şimdi altıncıya başlıyorum hemen. Bu noktada keseceğim için ipimi çift sardım. Çift düğüm atıyorum. Bu şekilde yanda altı pırpır olacak şekilde yaptık arkadaşlar. Şimdi ipimi bu noktada kesiyorum. Bunu elimle iyice şu tarafa yatacak şekilde el ütüsü yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi ipimi tekrar aldım. Örneği elimde ters çevirdim. Ve şimdi de bakın şöyle düzeltelim. İpimi buradan sabitliyorum. Bu taraf başından yani. Çift düğüm atarak ipi yuvamın en başına sabitledim arkadaşlar. Ve fazla olan ipimi alıyorum burada. Aynı şekilde arkadaşlar bundan altı sıra olana kadar yapacağım şimdi. Önce bir pırpır, sonra zürafa ve bu zürafaların içini pırpır zürafa şeklinde az önce olduğu gibi dolduracağım arkadaşlar. Şimdi ben burayı kamera arkasında yapayım. Video çok fazla uzamasın. Burayı da aynı şekilde altı tane olana kadar tamamlayayım. <clears throat> İpimi de kestikten sonra bir sonraki aşamaya geçeceğiz arkadaşlar. Hemen geliyorum.
Evet arkadaşlar. Bakın bu şekilde sağına ve soluna böyle buğday başağı gibi bir model oluşturuyoruz. Şu yuvamızın ortasında boş bırakıyoruz arkadaşlar. Şimdi boş bıraktığımız o noktaya şunu böyle açalım elimizle biraz rahat çalışmak için. Şöyle ipimi çift düğüm atıp şu taraftan, yani şöyle sol taraftan sabitledim arkadaşlar. Ve bu noktada karanfilimi elime alıyorum. Bakın. Şöyle kamera sabitlesin. Karanfilimin bu şekilde ortasından iğnemi geçirdim. Ve böyle çekip şuraya sabitledim. Bakın. Yani buraya getirdim elimle. Ve buradan buraya normal bir zürafa atar gibi, normal bildiğimiz zürafa atar gibi düğüm yapacağım arkadaşlar. O da karanfilimizde arada kalacak şekilde. Şu şekilde iyice düğümümüzü yukarı doğru çekelim. Evet. Bakın bu şekilde karanfilimi bu yuvaya oturtturdum arkadaşlar. Şimdi bu ipimi kesiyorum. Henüz modelimiz bitmedi. Model kendini tamamlandığında gösterecek arkadaşlar. Şimdi de hemen sarı ipimi alıyorum. Bakın şu noktaya sarı ipimle şuraya. İyice net görünmesini. Evet, tamam. Buradan çift düğüm attım ve sarı ipimi sabitledim güzelce. Ve şimdi elimle modeli şöyle düzleştirip karşıya bir köprü oluşturuyorum. Bakın. Şöyle elimle alt taraftan ikisini de tutuyorum arkadaşlar. Ve güzelce köprümü oluşturuyorum. Ve sonra bu yuvanın içine bakın. Şuraya geri döndüm ve ipimi başına doğru çektim.
Bu şekilde çektim. Şimdi buraya ilk önce biraz küçük denilebilecek bir pırpır yapıyoruz. Sonra ondan daha büyük bir pırpır yapacağız şimdi arkadaşlar. Şöyle karanfilimi aşağıya doğru aldım. Daha rahat çalışabilmek için sadece oyayı elimde tutuyorum. Şöyle kameranın iyice netlemesini sağlamaya çalışıyorum arkadaşlar. Evet. Şimdi bunun bir boy büyüğü bir pırpır yaptım. Şimdi de ondan daha büyük olan pırpırımı yapıyorum. Ve şimdi tekrar giderek pırpırlarımı küçülteceğim arkadaşlar. Tekrar en sonda da en küçük pırpırımı yapıp bu noktada da çift düğüm attım ve ipimi keseceğim. Fazla olan iplerimi alıyorum şimdi bu noktada. Şöyle yapalım dikkatlice. Evet. Bakın bu şekilde çok güzel bir model oluşuyor arkadaşlar. Hemen ben bu örnekten birkaç tane daha yapayım. Sonra modelin bitmiş haliyle geleyim arkadaşlar. Model devam ettirince kendini gösteriyor. Daha gösterişli duracak. Hemen ben tamamlayıp geliyorum hanımlar. Evet hanımlar, modelimin bitmiş hali de bu şekilde. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ee, videomun sonunda size fiyat bilgisi de vereyim arkadaşlar. Böyle bir modeli malzemeleri karşı taraftan olmak üzere emeğiniz için bence benim nacizane kendi görüşüm elli liraya yapabilirsiniz. Ee, böyle karanfilleri yapıp arasına açarak böyle çayır da yapabilirsiniz bence. Yani modeli istediğiniz şekilde değiştirebilirsiniz de. Benimki bu şekilde bir fikirdi. Eminim sizler daha güzelini de yaparsınız arkadaşlar. Lütfen videomu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone olun. Bildirim zilini açın. Size hemen bildirim gelir telefonunuza yeni videolar yüklediğimde. Ayrıca videomun sonundaki modelimin fotoğraflarına bakmayı da unutmayın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.